Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüya. Bugün sizlerle harika bir video çekiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok mutluyum. Çünkü Glitch zırhını alıyorum. Sizin için alıyorum. Haydi geçelim. Öncelikle ben alıp geliyorum. Kart numaralarım gösterilmesin diye. Arkadaşlar işleniyor. Evet, yapıldı arkadaşlar. Şu an geliyor. <gasps> Çok güzel. Şimdi sizlerle birlikte denemek istiyorum. Ay, nereye gittim? <gasps> Şu an kendime inanamıyorum arkadaşlar ya. Çok mutluyum. Glitch armorlarını ilk defa deneyeceğim. Çok güzel. Çok da istemiştim hayatım boyunca. Aslında geldikten. Bu arada arkada kuzenlerim var biliyorsunuz. O yüzden çok üzgünüm. Ses geliyorsa kalın. Armor'unu çok fazla sevdiğim. Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Çok mutluyum. Şu an kendime geçiyorum. İnşallah rüya değildir bu. Rüya değil biliyorum. Gerçekten de inşallah rüya değildir. Rüya olursa şu an bayılabilirim arkadaşlar. Deniyorum bakalım. Bu çok güzel. Dimdik neden uçmuyor bu? Ha, galiba bunun özelliği sonra gelecekmiş. Bakar mısınız? Bakın şimdi hızlanıyor. 3, 2, 1 hızlan. Arkadaşlar yeni bir oyun mu geldi? Bir dakika ya. Ne oluyor bu PKX'de diye? Burası gitmemiş miydi? <gasps> Yeni kostümünü denemek istiyorum. Arkadaşlar. Bu arada yeni bir sticker geldi. Çok merak ediyorum. Parti hayranı. Farklı etkinliğe katıl. Ya maç devam ediyormuş. Böyle şanssızlık mı olur? Bakar mısınız hızına? Nasıl dimdik uçacak pardon da bu? Dimdik uçmuyor ya. Kandırdılar mı arkadaşlar bizi? Lütfen dimdik uçma özelliğini söyleyin bana. Yoksa boşu boşuna o kadar para ödeyeceğim. Aslında ileride gelecek olabilir. Bu özelliği bakın hızlandı. Ha, böyle çok daha güzel arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.